Like this.
Tam olarak yerini ben de bilmiyorum. Taksiler de durmuyor. Öyle bir durum var. Konnichiwa. Bakın böyle böyle balıklar satılıyor şimdi. Bu niye bağırıyor? Olay şu. Gece 3 ya gece. <laughs> Uyumadım ben daha ya.
You enjoy to eat the tuna? I used to.
Arkadaşlar selamünaleyküm, konnichiwa. Öncelikle şunu hemen izah etmek istiyorum. Şu anda gece saat 3 ve geç kalmış bile olabiliriz. 3 ya da öncesinden gitmemiz gerekiyormuş. Nereye? Japonya'nın meşhur balık pazarı. Toptan balık hali mi deniyor? Toptan balık hali. Yani kısacası şu an gideceğimiz yer Tokyo'daki balıkçıların balığı aldığı yer. Balığın en taze olduğu, en saf haliyle olduğu ve eğer inşallah yetişebilirsek, geç kalmadıysak da meşhur bu ton balıklarının açık arttırması oluyor. İzleyebilirsek izleyeceğiz bakalım. İlk defa gidiyorum. Kaç yıldır Japonya'da yaşıyorum. İlk defa gidiyorum. Yani gece 3'te kalkıp başka kim gider bilmiyorum ama bakacağız. Ki bu saatte zaten tren, otobüs hiçbir şey olmadığı için taksi kullanarak gideceğiz. Gece 3 ya abi, yemin ediyorum uyumadım bak. Sırf uyanamam diye uyumadım. Bir de şöyle bir şey var. Dün gece basket maçım vardı. Her tarafım o kadar, şu kamerayı şu an tutacağım diye var ya, sağ kolum omzum geberdi geberdi. Gitti yani. Hatta dur. Ah, el değiştirmiyor. Ah, omzum acayip ağrıyor. Heyecan var, heyecan var ama yorgunluk da var. Eğer yorgun ne aktı lan? Neyse. Japonya'da da ilginç şeyler oluyor ya ara ara. Plan şöyle, gideceğiz. Nasıl bir şey göreceğiz, balıkları vesaire inceleyeceğiz. Ondan sonra o meşhur maguro denen, o maguro dediğimiz ton balığın açık arttırmasına girmeye çalışacağız. Ve en sonda en saf haliyle, balığın en saf temiz haliyle sushi yiyeceğiz. Bakalım, hedef bu. Hedef bu ama Yüce Rabbim ne verirse artık ya. Verdiği kadarıyla yetinmeye çalışacağız ya. Gece 3 ya gece. <laughs> Uyumadım ben daha ya. Bu değil de taksiler de durmuyor. Öyle bir durum var. Ben nasıl gideceğim zaten? Ay, ay. Yemek, yiyecek bir şeyler alalım bari ya. Böyle olmayacak. Uyuyup kalacağım abi. Yine her zamanki klasik onigirimizi alıyoruz.
はい、失礼します。はい、324円でございます。失礼します。354円お預かりします。
はい、30円の返しです。ありがとうございます。
Bu arada şöyle bir şey var Japonya'da, hani 299 yen mi diyor? 300 yen verirseniz eğer o bir yeni geri veriyorlar. Türkiye'deki gibi hani yuvarlayıp da falan yok yani öyle şey. Yalnız ben gerçekten taksi bulamıyorum ya. Taksi geçmiyor. <laughs> Ne yapacağız? Buldum gibi de. Buldum da. Taksi mi ya o? Taksi değil ya. Dolu. Hepsi dolu lan.
A few inches later.
築地市長。
あ、築地よ。
はい。Japonya'daki taksilerde
ええ。
これトルコ語なんですよ。
あ、そうなんですか。
はい。
ああ、わかんない。
<laughs> 築地の動画を撮ろうと思って。
<laughs> ええ。ああ、なるほど。
築地って有名なんですよね。
築地はもう、日本で一番です。
ここで食べる寿司って美味しさって変わります？
ええ。やっぱり、新鮮ですよね。
あ、はい。
フレッシュ。すごく。悪いものはないですよ。
うん、ですよね。
ええ。で、そこの築地に、日本全
はい。
国からこう、魚が集まってくるわけですよね。
はいはい。
取れたものが、釣ったり、網で取ったりしたのを、英語でなんていうのかな。
はい。
ちょっとわかんないけど。
いや、日本語でいいです。大丈夫です。
ええ、結局、いいお魚は、築地に東京に来ちゃうわけですよね。
あ、はい。
みんな日本、だから美味しいもんが多いですよね。
あ、はい。今日初めて行くんですけど、試してみたいと思ってます。
<laughs> あ、今日初めてですか？
特になんかマグロのオークションとか
ああ、はいはい。
有名らしいんですだよ。
解体ショー。あれは、今どうなんですかね。築地ではやってないんじゃないかな。
そうなんです。
もう時々やるみたいですよね。月に1回か2回。
あ、そうなんですか。
ええ。でもやっぱり美味しいですよ。
それはもう今日試して。行ったことはありますか？
あ、ありますよ。
あ、本当ですか？
ありますけど、いつでも行けるっていうのがあるから、日本人はね。
あ、ですよね。僕は昔は日本に住んでたんですよ。
あ、そうなんですか。
はい、それで、
あ、それで日本語がお上手なんですね。
ね、そう。あ、はい、一応生まれ育ちなんで。
あ、そうなんですか。
はいはい。
ええ
けど、今ちょっと引っ越して、海外に。
ええ、あ、ええ、
引っ越してから、日本で今までしてこなかったことに気づいて、なので今は頑張って今までやらなかったことをやろうと思ってるんです。
ええ、ああ、なるほど。ええ、ええ、ええ。
国籍とかも一応日本なんですよ。
あ、そうなんですか。
はいはい。
じゃあもう <laughs> じゃあ以前は何年ぐらいいらしたんですか？
14年。
あ、そんなにですか。
はい。
あ、それでそんなに日本語がお上手なんだ。
ありがとうございます。
和歌山県のなんかトルコの船が、串本沖でええ、遭難してね、日本人が前にテレビでやってましたよ。
ああ、あ、はいはいはい。え、あ、はい。
<laughs> こちらでいいですか？
はい、全然。
はい。
ありがとうございます。
ゆっくりしてってください。
はい。ありがとうございました。Evet arkadaşlar, şimdi burada bir yerde ama tam olarak yerini ben de bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum lan. Bir de fark ettiniz mi bilmiyorum da Japonya'daki taksiler otomatik açıp kapanıyor kapılar. Öyle bir özelliği var. Ve o bir yana ben nasıl gireceğim? Nereden gireceğim oğlum? Vallahi bilmiyorum. Bakın yalnız sushiciler bayağı arttı ha etrafta. Amcaya sorduk. Köşeyi şöyle şöyle yaptı. Köşeyi şöyle yaptı. Herhalde sağa dön demek istedi, anlamadım. Bakalım. Oh, ve heyecan var da yorgunluk daha çok şu anda. Of. Bak etraf full balık sushi lokantası. Şurada sushi. Şurada sushi. Abicim bu saatte nereye gidiyorum bisiklette, gözünü seveyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balık lokantaları arttı. İnsanlar taşıyor ediyor bir şeyler, anlamadım. Sushiciler falan da arttı. Bu kadar balık şey arttığına göre büyük ihtimalle doğru yerdeyiz diye düşünüyorum da. Esas mekanı bulamadım ya. Nereye ki? <laughs> Buradaki adama söyledim işte buraya giriş var mı vesaire diye. Şu an bu saatte yasak dedi. Bir de ton balık açık arttırma olayını kaçırırsınız dedi. Biraz zaten hani geç kalmışız galiba ve gece 3.30 şu an. 3.38 saat tam olarak 3.38 AM ya. Önümde iki tane gaijin yabancı var. Onları takip ediyorum bakalım. Şu anda normalde kırmızı ışık. Ben kesinlikle geçerdim ama konnichiwa. Polis amca olduğu için geçemiyorum. Arigatou gozaimasu. Önce kayıt yaptırmamız gerekiyormuş. Tam olarak şu binada. Oha. Şu anda kendimi kaçırılmış kampta gibi hissediyorum. Bu ne oğlum? <laughs> Şu anda saat 3'ü 37 geçiyor ya. Abartı söylüyorum, bir tane Japon yok. Bir tane Japon yok. Herkes yabancı. <laughs> Bunu dedim ve bir Japon geldi. Arkadaşlar şöyle bir şey var. İki gruba ayrılıyor. Bu ilk grup sarı tayfa 5'i 40 ile 6'yı 5 geçe arası. Bizim gibi biz bu ikinci yeşil tayfaysa 6 ile kaçmış? 6 ile 6.20 arasında iki tane grup var. Bu renk ayrımının sebebini soruyorsanız o yüzden. Şu an ciddi söylüyorum. 3'ü 40 geçiyor. Yaklaşık 2 saatlik bir bekleme. 2 saat sonra görüşürüz gençler. Ben de şu adam gibi birazcık akıllılık yapmayı düşünüyorum.
2 hours later.
Good morning, everyone. Good morning. Good morning. I'm a tuna dealer here. I'd like to use my allotted time to explain about tuna auction. My name is Kose. I'm Kose. Nice to meet you. And I have been working here 20 years. Trust me. So, the tuna auction starts at 5:30. I'm going to the auction after this at 5 to assess each tuna before starting auction. About 1,000 tuna lined up at the auction hall. You can watch just frozen bluefin tuna. I assess the shape first. Tuna shape, not thin, but not too thick. Moderately shape is better. Then I dig the flesh from the tail with a hook. And I break the flesh in my finger. And I assess fat content. It needs just feeling and experience to assess. Then I take the flashlight and evaluate the shade, tuna color. Bright red color is better. Moderately fatty and has a bright red color is desirable. And I decide what produce and at what price I would buy. It's at 5:30. A bell rings to announce the start of the auction. Immediately the shouts of the auctioneer fill the air. チリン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 。はい、おはようございます。はい、1番からお願いします。はい、1番、1番、1番、1番、2 0 2 0 2 0 2 0 2 0 2 0 3 0 3 0 3 0 3 2 0 0 0 0 0 0 like this. We bidders use hand signals to show the price, and as soon as highest bid is determined, and then the auctioneer moves on to the next fish. The whole process is over in just a few seconds. And that's faster than computer. Because if we don't work fast, the fish will spoil. Actually, It's like gamble each time. Sometimes I fail in my evaluation of tuna once in 7 times or 8 times. When I got not good tuna, my morale is down. But I'm responsible for my evaluation of tuna. So when I got not good tuna, I'll discount it for my customers. And I'll have to phone call to my customers. Hi, good morning. How are you? Good, thank you. It's beautiful day, but very hot today. Yeah. By the way, I outwit not good tuna in the morning, but I'll discount it for you a lot. Would you mind using it? Like this. Of course, we speak in Japanese.
How much was the most expensive fish ever sold?
One whole tuna costs 150 million yen. 150 million yen. 1.5 million US dollars.
You do this every day?
Yes.
Yeah?
Yes, I came here every day, except I come here every day, except for Sundays and Wednesdays.
You enjoy to eat the tuna?
I used to. <laughs> But actually now I get sick of tuna.
Arkadaşlar valla uyuyakalmışım ya. Şu anda saat 5:25. Son 15 dakika başlaması için. Göreceğiz bakalım nasıl bir şeymiş bu. Bizi gece 3'ten beri beklettikleri meşhur Japon balık açık arttırması. İlk grup çıkıyor yola. See you.
15 minutes later.
Okey gençler, sıra bizde. Gidiyoruz. 2,5 saat beklemenin ardından ne bekliyor bizi merak ediyorum. Değdi mi, değecek mi, değmedi mi, değmeyecek mi? Yalnız bunu söylememe zaten gerek olduğunu düşünmüyorum da acayip balık kokuyor ya.
Bakın böyle böyle balıklar satılıyor şimdi. Bakın oradakilerin hepsi koca koca ton balıkları. Maguro. Satın aldıkları ton balıkları böyle artık ne deniyorsa elindeki şeylerle <laughs> yüklüyorlar, götürüyorlar. Şuradaki adam sayıları söylüyor. İşte diyor 1, 2, 2000, yani 200, 300, 400, 500 diye çıkarıyor. Buradaki de <laughs> bu adam da ne yapıyor tam emin değilim lakin tam gayret zil çalıyor. Şu an şeyleri veriyor işte 200, 200, 300, 300, 300, 400, 400, 400, 400, 500 öyle şeyler söylüyor. Bakın taze balıklar satılmış gidiyor. Arkadaşlar burası tam olarak Tokyo'ya balığın gittiği yer. Yani balığın çıkış noktası. Origin yani öyle değil. Bakın satılmış bir ton balığı mesela maguro. Yalnız hayvan gibi ya balık yuh. Böyle yüklüyorlar. Sonra götürüyorlar. Şimdi anlamadıysanız bu niye bağırıyor? Olay şu.
Bu arada bura o kadar aktifmiş ki ortalama yılda 350 kaza falan gerçekleşiyormuş. Her neyse, olay şu arkadaşlar. Şimdi bu açık artırma yapan kişi başlıyorum diye o şeyi çalıyor. Bu dıngırı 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 dıngırı, ne deniyor ona? Zili. Allah, ben ayakkabıma yanıyorum ya. Buralar hep balık suyu ya. Yeni ayakkabılar mahvoldu mahvoldu. Her neyse. Bunlar şimdi bu açık artırmayı yapan kişi diyor ki ben başlıyorum gençler. Bunu demek için de lan çarpacağız birisi. Bunu demek için de bu zili çalıyor dıngırı dıngırı. İşte çaldıktan sonra da başlıyor. İşte birinci balık diyor. 200, 200, 200, 300, 300, 300 artıran var mı? 300, 300, 400, 400 sonra satılıyor. İkinci 300, 400, diye diye satıyorlar işte balıkçılara. Kısacası bu. Hayatınızda bir kere görün derim ama öyle haftalık zevki, hani haftalık gelip de eğleneceğiniz bir şey değil. Gelin diye tavsiye etmeyeceğim size. Ama gelin. Gelin ya, ne olacak? Bakın yolda adam akıllı yürüyemiyoruz bile, o kadar adam bizi durdurdu. Sağdan soldan araba geçiyor ya. Sağdan <laughs> soldan. Şuna baksanıza, her yerden bir şey geliyor. <laughs> Hadi be abi geçelim gari ya. Biz Türk adamız genç. Bir şey olmaz bize. Bilmiyorum, nerede? Hadi, hadi go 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 go. Go go go. Bak önce şuraya. <laughs> Bir de burada bekliyoruz şuraya geçmek için. 2 saat bir de bu bekletiyor bizi. Ana. <laughs> Acayip fırıldak. Bir o yana bir bu yana. O bir yana bir o yana. Yani eyvallah ama kandırıyorsunuz beni yani.
Please take off your green jacket and give to the guy in front. Please take off the green jacket.
お疲れ様でした。
はい。 Hey, thank you. ありがとうございました。
Evet arkadaşlar. Bu kadar. <laughs> Yani bilmiyorum ne bekliyordunuz. Ben de bilmiyordum ne beklediğimi. Böyle bir şeymiş. Güzelmiş, hoşmuş. Bağırıyor, bağırıyor, zındıra zındıra zındıra, zil çalıyor, bitiyor yani. Şimdi inşallah şöyle güzel bir sushici bulmaya çalışıp en taze haliyle sushi yiyeceğim. Sizleri bir sonraki videoda görmek dileğiyle. Sayonara.